Issız bir adada tek başınıza hayatta kalma mücadelesi verdiğinizi hayal edin. Robinson Crusoe'nun ilham kaynağı olan bu gerçek hayat hikayesi, tehlikelerle dolu bir adada geçen inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesini bizlere sunuyor. 1676 yılında İskoçya'nın Lower Largo kasabasında doğan Alexander Selkirk, ayakkabıcı John Selkirk ve eşi Yufa'nın 7. çocuğuydu. Selkirk ailesi sert iklimi ve dayanıklı insanlarıyla bilinen İskoçya'nın Lowlands bölgesinde yaşıyordu. Denize yakın bir köyde büyüyen Selkirk, hareketli bir aile hayatının parçasıydı. Ayrıca sıkı dini ve toplumsal normlarla dolu bir dönemde yaşıyordu. Katı dini inançlara sahip babası, oğlunun daha geleneksel bir yol izlemesini umuyordu. Ancak Selkirk, özgürlüğün ve maceranın var edildiği denize yönelmeyi tercih etti. 1960'ların sonlarında Selkirk, çeşitli seferlere katılarak deneyim kazandı ve deneyimli bir denizci oldu. Deniz, ona yetiştirildiği kısıtlamalardan kaçış ve kendini ispatlama fırsatı sunuyordu. Bu dönem onun için korsanlık yapma ve düşman uluslardan zenginlik elde etme imkanı tanıyan altın çağıydı. Riskli ama kazançlı bu girişim pek çok genç adamı cezbetti. Ancak Selkirk'ün denizcilik hayatı problemsiz değildi. 1701'de İskoçya'da yasa dışı bir durumla karşılaştı ve kilisede uygunsuz davranışla suçlanarak mahkemeye çıkarıldı. Bu ciddi bir meseleydi. Bu yasal sorun ve macera arzusu Selkirk'ü yasaların ulaşamayacağı yerlere özel korsanlık seferine katılmaya itti. 1703'te Kaptan William Dampier'ın yönettiği Cinque Ports gemisine katılarak önemli bir dönemece girdi. Bu sefer İspanyol gemilerine ve Pasifik'teki yerleşimlere saldırıyı amaçlıyordu. Selkirk için bu, geçmişinden kaçma ve servet arayışı fırsatıydı. Navigatör ve denizci yetenekleriyle hızla tanınan Selkirk, yelken ustası olarak Cinque Ports gemisinde önemli bir göreve atandı. Sefer, başından sonuna kadar çetin mücadelelerle doluydu. Gemi yeterince bakımlı değildi ve mürettebat farklı geçmişlere sahip özel korsanlar ve maceracılardan oluşuyordu. Bu da sık sık iç çatışmalara yol açıyordu. Cinque Ports'ta yaşam koşulları zordu. Gemi dar ve kalabalıktı. Hastalık ve hoşnutsuzluğun kol gezdiği bir yer haline geldi. Yiyecekler yetersizdi ve genellikle kurutulmuş et ya da sert bisküvilerden oluşuyordu. Bu da mürettebat arasında beslenme eksikliğine yol açıyordu. Temiz su bir lüks olarak görülüyordu ve skorbut gibi C vitamini eksikliğinden kaynaklanan hastalıklar tehdit oluşturuyordu. Deneyimli bir gezgin ve kaşif olan Kaptan Dampier, düzeni ve disiplini sürdürmekte zorlanıyordu. Liderlik tarzı, Selkirk dahil birçok mürettebat üyesinin bağımsız ruhuyla çatışıyordu. Yolculuk ilerledikçe izlenecek yol, disiplin ve ganimetin paylaşımı konusunda anlaşmazlıklar arttı. Buna rağmen Selkirk yetenekli bir denizci olarak değerini kanıtladı ve kaynakları etkili bir şekilde kullanmayı başardı.
Cinque Ports, Pasifik'te ilerlerken çeşitli adalarda duraklayarak malzeme toplama ve düşman gemileriyle çatışma fırsatları buldu. Ancak Selkirk'ün sefere dair hayal kırıklığı giderek arttı. Gerçekte özel korsanlığın tehlikeleri ve zorlukları hayal ettiği versiyondan çok daha farklıydı. Durum, daha genç ve deneyimsiz Kaptan Thomas Stradling'in liderliği devralmasıyla daha da kötüleşti. Selkirk ve Stradling arasındaki ilişki baştan itibaren gerilimliydi. Stradling'in liderlik yetenekleri sorgulandı ve kararları Selkirk de dahil olmak üzere birçok kişi tarafından düşüncesiz ve dikkatsiz olarak değerlendirildi. Güney Pasifik'in tehlikeli sularında ilerlerken Cinque Ports önemli hasarlar aldı. Fırtınalar nedeniyle gemi sızıntı yapmaya başladı. Bu da Selkirk'ün yaşamını değiştirecek kararlar almasına neden oldu. Mürettebatın yorgunluğu, moral bozukluğu ve batma korkusu hissedilir derecede artmıştı. Çatışma, Şili'nin kıyılarındaki Juan Fernandez adalarında bir duraklama sırasında Selkirk ve Stradling arasında doruğa ulaştı. Selkirk, Cinque Ports'un mevcut durumu konusunda ciddi endişeler taşıyordu ve geminin önemli tamiratlar yapılmadan yolculuğuna devam etmesinin tehlikeli olduğunu savundu. Geminin artık devam edebilecek durumda olmadığına ve yeniden yelken açmanın intihar olacağına inanıyordu. Ancak Stradling, Selkirk'ün endişelerini görmezden geldi ve yolculuğa devam etmekte ısrarcı oldu. Bu anlaşmazlık, Selkirk'ün gemi onarılmadıkça arkada kalmakta ısrarcı olduğu tam bir karşılaşmaya dönüştü. Frustrasyon ve belki de içindeki macera arayışıyla Selkirk adada kalmayı talep etti. Bu talep, Stradling tarafından sorunlu bir astan kurtulma fırsatı olarak görülerek kabul edildi. Böylece Selkirk kendi isteğiyle birkaç malzeme ve başka bir geminin yakında onu kurtaracağı umuduyla adada terk edildi. Bu durum, tarihin en etkileyici hayatta kalma hikayelerinden birinin başlamasına neden oldu. 1704 Eylül'ünde adada mahsur kaldığında Selkirk tamamen yalnızdı. Kendisini tanıdık olmayan ve zorlayıcı şartların olduğu bir çevrede buldu. Bu süreç, fiziksel dayanıklılığının yanı sıra zihinsel güç de gerektiren olağanüstü bir hayatta kalma becerisi göstermesini gerektirdi. Selkirk'ün yanında sadece bir tüfek, biraz barut ve mermi, bir bıçak, bir tencere, İncil ve birkaç parça giysi vardı. İlk günler yalnızlık, korku ve pişmanlık içinde geçti. Ada, yeşil ve verimli olmasına rağmen Selkirk için tamamen yabancı bir dünyaydı ve hızla yeni çevresine uyum sağlamak zorundaydı. Hayatta kalmasının anahtarı adadaki mevcut kaynakları etkili bir şekilde kullanma yeteneğinde yatıyordu. Başlangıçta kıyı şeridi boyunca bol miktarda bulunan deniz kabukları ve deniz aslanlarıyla beslendi. Deniz yaşamının zenginliği hayatta kalması için kritik bir yiyecek kaynağı sağladı. Ancak Selkirk uzun vadeli hayatta kalabilmek için sürdürülebilir bir planın gerektiğini anladı. Tatlı su arayışı karşılaştığı ilk büyük zorluktu.
Adayı keşfederek ihtiyacı olan su kaynaklarını buldu. Su ihtiyacını karşıladıktan sonra yiyecek kaynaklarına odaklandı. Ada, önceki İspanyol ziyaretçiler tarafından bırakılan yaban keçilerine ev sahipliği yapıyordu. Bu keçiler et ve süt sağlayarak hayati bir kaynak oldu. Tüfekle ve barutu tükendiğinde fiziksel gücünü kullanarak avlanmada ustalaştı. Barınak kurma ihtiyacı, hayatta kalmasının bir diğer önemli yönüydü. Selkirk adanın sağladığı malzemelerle sığınaklar inşa etti. Sığınaklar hava koşullarından korunmasının yanında bir miktar konfor da sağladı. Yalnızlığı yönetme ve zihinsel sağlığını koruma konusunda kendi yöntemlerini geliştirdi. Başlangıçta Selkirk, kamp yerini seçmek için denizcilik bilgisini kullandı. Pimento ağaçlarından iki kulübe inşa etti. Birini uyumak, diğerini yemek pişirmek için kullandı. Bu kulübeler tatlı su kaynaklarına yakın ve geçen gemileri gözlemleyebileceği taktiksel bir noktada yer alıyordu. Zamanla giysilerinin yıpranmasıyla karşı karşıya kalan Selkirk, adanın bitkilerinden elde ettiği liflerle ve çivi kullanarak keçi derilerinden yeni giysiler dikti. Bu durum onun bir deniz kazazedesinden gerçek bir ada sakin haline dönüşümünü sembolize ediyordu. Beslenmesini adanın bitkisel örtüsünden sağlayan Selkirk, turna yemişi ve lahana yaprakları tüketti. Ara sıra ıstakoz ve kaplumbağayla kendini şımarttı. Beslenme şekli basit olmasına rağmen besleyiciydi ve onu sağlıklı tuttu. İlginçtir ki adanın yabani kedilerini evcilleştirmeyi başardı. Bu da hem arkadaşlık sağladı hem de fare nüfusunu kontrol altına almasına yardımcı oldu. Selkirk yalnızlığın zihinsel sağlığı üzerindeki etkisine karşı mücadele etti. Bu zorluğu aşmak için İncil okudu, mezmurlar söyledi ve bu aktiviteler ona teselli ve geçmişiyle bağlantı hissi verdi. Ufukta kurtuluş işareti arayarak zamanını değerlendirdi. Adanın yüksek noktalarına tırmanarak gemileri gözetledi. Bir keresinde adaya çıkan İspanyol denizcilerden saklanarak yakalanmaktan son anda kurtuldu. Bu rutin, umut ve amaç duygusu sağladı. Yıllar boyunca fiziksel dönüşümü gözle görülür oldu. İyi bakımlı bir denizciden adada ustalıkla koşup tırmanabilen, ayakları sertleşmiş, çevik bir ada sakini haline geldi. 4 yıl 4 ay süren yalnızlıktan sonra 2 Şubat 1709'da Duke ve Duchess adlı İngiliz özel korsan gemilerinin gelişiyle her şey değişti. Bu gemileri gördüğünde hissettiği sevinç tarifsizdi. Kurtarıldığında Selkirk sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da büyük bir dönüşüm geçirmişti. Adadaki deneyimi kişiliğinin ve direncinin derinliklerini ortaya çıkardı. Yalnızlık ve akıl sağlığı.
Alexander Selkirk'ün sürekli insan etkileşimiyle dolu bir deniz yaşamından tam bir yalnızlığa ani geçişi onu derinden etkiledi. Boğucu sessizlik, konuşma eksikliği ve insan varlığının tamamen yokluğuyla mücadele etti. Bu radikal değişiklik, kaygı, depresyon, öfke gibi duygusal tepkilerin yanında bilişsel bozukluklar, algısal bozulmalar, paranoya ve hatta psikoz gibi psikolojik zorluklara yol açabilirdi. İlk günlerini pişmanlık duygusu ve insan teması için derin bir özlemle geçirdi. Sık sık ufku gemiler için tarayarak kurtuluşu özledi. Bu süreç duygusal olarak ağır bir yüktü. Terk edilme hisleriyle ve kendi kaderiyle ilgili belirsizlikle mücadele etti. Zamanla Selkirk yeni gerçekliğine uyum sağlamaya başladı. Hayatta kalma içgüdüsü, yalnızlığıyla başa çıkmak için rutinler ve taktikler geliştirmesine yol açtı. Doğaya dalmak, onun için başlıca bir başa çıkma mekanizması oldu. Ada onun dünyası haline geldi ve çeşitli flora ve faunasıyla derin bir bağ kurdu. Bu bağ, ona aidiyet ve amaç duygusu gibi zihinsel sağlık için temel bileşenler sağladı. Çevreyle etkileşim sadece zamanını doldurmakla kalmayıp aynı zamanda zihnini aktif tutarak yalnızlığın olumsuz etkilerini engelledi. Günlerini avlanma, yiyecek toplama ve barınak sağlamlaştırma gibi görevlerle dolu bir rutinle geçirmesi ona kontrol ve normalite duygusu kazandırdı. Maneviyat da önemli bir teselli kaynağı oldu. İncil sadece manevi bağlantı sağlamakla kalmayıp dil becerileri ve bilişsel işlevlerin korunmasına da yardımcı oldu. Yaratıcılık ve zeka sergileyerek yeni aletler ve giysiler üretti. Adanın kedilerinden bazılarını evcilleştirdi ve bu da yalnızlıkla mücadelesinde önemli bir rol oynadı. Bu başa çıkma mekanizmaları, Selkirk'ün sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve duygusal olarak da hayatta kalmasını sağladı. Yalnızlıkla mücadele eden bir deniz kazazedesinden çevresiyle ve kendisiyle uyum içinde yaşayan bir bireye dönüştü. Keşif ve yakalanma riski Alexander Selkirk'ün günlük yaşamına bir de korku unsuru ekledi. En sarsıcı olaylardan biri bir İspanyol gemisinin adaya varışı oldu. O dönemde İspanya ile İngiltere arasındaki savaş nedeniyle İspanyol gemisinin varlığı Selkirk için büyük bir tehdit oluşturdu. İspanyollar tarafından yakalanmak yalnızlığının sona ermesi anlamına gelse de bu durum aynı zamanda hapis, kölelik veya idam gibi çok daha kötü sonuçlara yol açabilirdi. İspanyol gemisi yaklaşırken Selkirk kendini açığa çıkarma ve yakalanma riskiyle saklanıp en iyisini ummak arasında bir karar vermek zorunda kaldı. Hayatta kalma içgüdüleri ve adanın arazisine olan derin bilgisi sayesinde Selkirk saklanmayı seçti ve adanın yoğun iç kısımlarına çekildi. Yoğun bitki örtüsü ve çevreyle olan uyumu ona avantaj sağladı ve İspanyol mürettebatı tarafından fark edilmeden saklanmasına olanak tanıdı.
İspanyol mürettebatı adayı keşfetmek için karaya çıktığında Selkirk onları gizlice izledi. Mürettebatın arama yaparken ona tehlikeli derecede yaklaştığı anlar gerilimin zirveye ulaştığı anlardı. Ancak Selkirk sabrı ve kontrolü sayesinde görünmez kalmayı başardı ve İspanyol gemisi ayrıldıktan sonra saklandığı yerden çıktı. Bu karşılaşma onun üzerinde kalıcı bir etki bıraktı ve durumunun sürekli tehlike altında olduğunu, her zaman tetikte olması gerektiğini anladı. Selkirk'ün hayatı adanın sunduğu sayısız zorlukla da doluydu. Engebeli arazi her an yaralanma riski taşıyordu ve adada büyük yırtıcılar olmasa da zehirli yaratıklar ve agresif hayvanlar gibi tehlikelere karşı dikkatli olmak zorundaydı. Ancak Selkirk bu tehlikeleri avantajına çevirmeyi başardı. Adanın keçilerini avlayarak yiyecek ve giysi sağladı. Adanın ritimlerine uyum sağlayarak hayatta kalma şansını artırdı. Kurtuluş ve medeniyete dönüş. 4 yıldan fazla süren yalnızlıktan sonra Alexander Selkirk'ün olağanüstü hayatta kalma mücadelesi 2 Şubat 1709'da Woodes Rogers'ın komutasındaki İngiliz özel korsan gemileri Duke ve Duchess'ın adaya yaklaşmasıyla bir dönüm noktasına ulaştı. Bu gemileri görmek Selkirk için karmaşık duyguların bir karışımını tetikledi. Umut, rahatlama ve korku. Yıllar süren yalnızlık ve sürekli kurtuluş arayışı sonrasında nihayet özgürlüğünü geri kazanma fırsatı elde etmişti. Uzun süre insanlarla iletişim kurmamış olmanın getirdiği zorluk nedeniyle İngilizce konuşma becerisi önemli ölçüde azalmıştı. Ancak Selkirk kendi hikayesini ve kimliğini şaşkın denizcilere anlatmayı başardı. Rogers ve ekibinin Selkirk'e gösterdiği nezaket ve yardım onun yeniden hayata alışma sürecinin başlangıcıydı. Gemi hayatına uyum sağlamak Selkirk için zorlayıcı bir süreç oldu. Yıllarca doğal gıdalarla beslendikten sonra geminin erzaklarına alışmakta zorluk çekti. Ayakkabı giymeye yeniden alışmak da adada çıplak ayakla geçirdiği uzun yılların ardından fiziksel bir rahatsızlık kaynağıydı. Yalnızlığın getirdiği sessizlikten sonra geminin gürültüsü ve sürekli insan varlığı onu başlangıçta bunalttı. Ancak Selkirk bu yeni duruma kademeli olarak uyum sağladı. Alexander Selkirk'ün 1711'deki Londra'ya dönüşü, onun hayatta kalma hikayesini geniş bir kitleye taşıdı ve büyük ilgi görmesine yol açtı. Ancak bu ilgi ve şöhret Selkirk için bir yabancılaşma hissini de beraberinde getirdi. Şehir hayatının gürültüsü, kalabalığı ve hızı Juan Fernandez adalarındaki sakin ve yalnız yaşamıyla tezat bir durum oluşturdu. Selkirk, adada yaşadıklarının psikolojik etkileriyle mücadele ederken aynı zamanda ailesiyle ve toplumuyla yeniden bağ kurmaya çalıştı. Daniel Defoe, Selkirk'ün hikayesinden ilham alarak Robinson Crusoe adlı romanı yazdı ve yayımladı. Bu eser Selkirk'ün hikayesini kalıcı bir kültürel mirasa dönüştürdü. Alexander Selkirk'ün yerinde olmak kimse istemezdi elbette. Ama yerinde olsanız bu durumla nasıl başa çıkardınız? Bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.